Mutlu akşamlar, Artı Futbol'a hoş geldiniz. Yine dopdolu bir gündemle karşınızdayız. Serdar Sarıdağ, Mehmet Ayan ve Mehmet Emin Uluç Artı Futbol'da bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Artı Futbol'a.
Hoş bulduk.
Merhaba.
O merak edilen soruyu soracağız, cevap arayacağız. Şampiyon kim olur? Türkiye artık bunu konuşuyor. Son viraja girilirken haftayı değerlendireceğiz. Önümüzdeki haftaya bakacağız. Önümüzdeki hafta deyince hafta sonunda değil tabii. Yeni hafta hemen başlıyor.
Tabii önümüzdeki maç.
Önümüzdeki maçlara bakacağız aslında. Ee, kalan maçlara bakacağız. Kimin şampiyonluk şansı daha fazla, bunu masaya yatıracağız. Fenerbahçe kazandı Mehmet Emin Uluç. Özellikle ilk devredeki futbolu da büyük beğeni topladı. Tabii kaleci Harun'un da tartışıldığı bir maç oldu.
İkinci yarıya da aslında evet ikinci yarıya da aslında fena başlamadı ama özellikle ilk yarı performansı çok etkiliydi. Hatta bence sezonun en iyi e, Fenerbahçe açısından en iyi performansı diyebiliriz ilk yarı oyununda. Harun'un performansı tartışıldı. Harun'un performansı Başakşehir maçında aslında tartışılmıştı. Penaltıyı yaptırdı, orada kurtardı. Hem Fenerbahçe'yi kurtardı hem kendini kurtardı.
Kurtardı.
O penaltı da yani neredeyse Gulbrandsen out'a çıkıyor topla beraber. Tuttun herifi indirdin. E burada da yani baskı yokken panik halinde verdiği pas, tabii ki maç eksiği vesaireyle hı hı. E, durumu kotarmaya çalışabiliriz belki ama o kadar da basite indirgememek lazım diye düşünüyorum. E sonra yaptırdığı penaltı yine bence zamanlama hatası var. Ondan sonra penaltıyı kurtarıyordu ama ama yok. Yani e, şu var, Altay'ı arayan bir Fenerbahçe var. Harun'a rağmen kazanan bir Fenerbahçe var ama e, bu süreçte Alt, e, Harun'a sahip çıkmak durumunda olan, mecbur olan bir Fenerbahçe var. Harun'a mahkum olan bir Fenerbahçe var. Tabii burada e, Harun üzerinden okuyacak halimiz yok koskoca Fenerbahçe'yi. Emre Belözoğlu göreve geldikten sonra, ki bugün birçok internet sitesinde vardı, yarın gazetelerde de olacaktır, belki televizyon haberlerinde de e, verilmiştir. Çok fazla izleyemedim onları ama e, çok ciddi anlamda istatistiksel fark var. Yani Erol Bulut'un takımıyla e, Emre Belözoğlu'nun takımı arasında e, bütün neredeyse hücum istatistiklerinde önde olan bir Fenerbahçe var. E, otuz haftada e, attığı gol sayısını neredeyse şurada beş haftada yakalamış bir e, Valencia var. E, oyuncuların bireysel performansları öne çıktı. Takım oyunu öne çıktı. Hakikaten e, Emre Hoca'nın oyun ve oyuncu tercihleri. E, mesela ne diyorduk? Erol Hoca'nın e, sahaya süreceği on bir konusunda herkesin tereddütleri vardı. otuz hafta neredeyse takım e, her maça başka on birle çıktı. E, her maçta başka bir şey oynamaya çalıştı. Oyuncuların yerleri değişti. İsimleri aynı kalsa da yerleri değişti ama Emre Hoca geldi. E, kafadan bir dört bir dört bire döndü bir kere. Bir sistem tercihi yaptı. Ondan sonra çok kısa sürede hatalarını çabuk çözüp onlarda ısrarcı olmadan ve hücum organizasyonunu doğru şekilde e, çözümleyen bir e, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'si izledik. Hani bu Fenerbahçe şampiyon olur mu? E, bunu öngörmek çok mümkün değil. Hala ipler Beşiktaş'ın elinde ama Şampiyonluğu şampiyonluğu ya şöyle var.
beş maçta yenilgi görmedi Emre Belözoğlu Fenerbahçe.
Emre Belözoğlu mesela Sergen Hoca için söylüyorduk aynısını. Göreve geldiğinden beri en çok puan toplayan hoca diyorduk. Hı hı. Şu anda Emre Belözoğlu beş haftalık süreçte en çok puan toplayan hoca. Bir kere o Kadıköy'deki kötü gidişatı tersine çevirdi. Bir galibiyet serisi yakaladı. Hem Kadıköy'de hem genelde. beş maçta dört galibiyet bir beraberlik. Ee,
Erol Bulut'la kıyasladın, hemen karşılaştıralım. O grafiği verelim arkadaşlar.
çok ciddi farklar var. Yani e, Kadıköy'de sekiz maçta puan kaybeden Fenerbahçe var. altı mağlubiyet, iki beraberlik. Hı hı. Ve e, kötü oyunlar var. Mesela ilk beraberlik Hatay maçı. Hatay'ın pozisyonu yok diyorsun. Pozisyon vermedin Hatay'a karşı. Sen dört tane pozisyon bulmuşsun ya. Ligin ikinci haftası. Antalya maçı bir bir berabere biten maç. Fenerbahçe verilmeyen penaltısını, Pelkas'ın penaltısını söylüyor. Ondan önce o maçta iki tane Antalya'nın verilmeyen penaltısı var. Bir bir berabere biten maç. Yani o maçlardaki performanslar bile e, tartışmalı. E, çok e, ciddi fark var. Burada e, oyuncular değişmedi ama oyunculara dokunan hoca, oyuncularla temas kuran hoca, onlarla kurduğu diyalog, oyuncuları oyunculara verdiği görev. Mesela Valencia genelde sağ açık oynuyordu Erol Hoca'nın takımlarında. Şimdi en uçta oynuyor. Valencia'yı e, besleyen oyuncular değişti. Oradaki o dörtlü var artık arkasında. E, Fenerbahçe o bölgede daha doğru top yapıyor. E, pasları daha doğru kullanıyor. Trafiği daha doğru yönetiyor. E, oyuncuların yardımlaşması arttı. Motivasyonu arttı. Yani Fenerbahçe şu an için olumsuz diyebileceğimiz sakatlıklar. İşte bugün de Nazım'ın sakatlığı açıklandı. Nazım da e, kuvvetle muhtemel bir iki haftalık ayrılık olacak. Orada teselli ne oluyor? İşte Gökhan Gönül e, tekrar takıma katıldı. İşte Mesut'u bekliyor herkes merakla nasıl dönecek diye. Fenerbahçe her şey olumlu gidiyor. Yani rakipleri adamsal anlamda eksiklikler yaşarken Fenerbahçe bu anlamda daha zengin duruyor. Ama e, fikstüre baktığımda ben yine Beşiktaş'ın oynayacağı maçların e, Fenerbahçe'ye kıyasla Galatasaray maçı olmasına rağmen e, daha rahat karşılaşmalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin neredeyse bütün rakipleri küme düşme hattındaki takımlar.
Dört tane öyle bir maç var galiba.
Evet.
Bakalım kalan maçları da rica edelim. Fenerbahçe'nin kalan maçlarını görelim. İsterseniz şampiyonluk adaylarının kalan maçlarına da bakabiliriz. Alanyaspor deplasmanı, Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Ankaragücü deplasmanı, Sivasspor ve Kayserispor deplasmanı.
Şöyle bir avantaj var Beşiktaş'ta. Bence avantaj bu dönemde. Rize Spor maçından sonra, deplasmandan sonra Hatay, Galatasaray, Karagümrük maçları İstanbul'da. Sonuçta böyle bir yoğun trafikte, yani fikstür yoğunluğunda aradan uçağı, otobüsü, treni, metrobüsü çıkartıyorsan seyahat e, unsurlarını bir avantajdır bence bu yoğun tempoda. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Bir de ben de şöyle düşünüyorum. Mesela Rize Çok büyük ihtimalle küme düşme hattından uzaklaştı.
Evet.
Hatay'ın bir beşinci tabii ki var.
Matematiksel olarak var tabii ki.
Büyük ihtimalle dedik. Hatay'ın e, durumu hani beşincilik kovalıyor Hatay. Olur olmaz onu bilemiyoruz. Hı hı. Orada Galatasaray'ın bambaşka bir hesabı var. Karagümrük'le Göztepe'nin de bir endişesi yok. Ama Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Erzurum, Ankaragücü, Kayseri.
Endişeli.
Alanya yerini korumaya çalışıyor. Keza Sivas da beşincilik kovalıyor. Yani e, görece olarak bence e, daha zorlu bir fikstürü var Fenerbahçe'nin.
Mehmet Erhan ne dersin?
Ee, fikstürden önce Fenerbahçe ile başlayalım. Mehmet Emin'in çizdiği tabloya büyük ölçüde katılıyorum. Olumsuz giden bir şey yok dedi. Orada itirazım var. Olumsuz giden ne var biliyor musun? iki bin on dört on beş sezonu Galatasaray'ın şampiyonluğunda yanlış hatırlamayayım. Son altı maçta ya bir gol ya iki gol yedi. iki bin on dört on beş sezonu şampiyonluğunda Muslera ile gelen şampiyonluk olarak adlandırılır. Hı hı. Ee, özellikle kaleci Nando'nun ve e, bilhassa Hakan Balta'nın muhteşem performansıyla elde edilmiş bir şampiyonluktur o. Hakan Balta'ya sorsan o bile hatırlamaz. Şimdi son düzlükte takımların hücumlarına hiç itirazım yok. Zaten biraz sonra Fenerbahçe'yi hücumca öveceğiz. Ama savunmaların çok güçlü olması lazım. dört buçuk Emre Belözoğlu maçında görmediğim arazı yarım Emre Belözoğlu maçında görmek Fenerbahçe adına beni tedirgin etti dün akşam.
Hı hı.
Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Emre Belözoğlu çok büyük bir ihtimal takımına şunu söyledi. Arkadaşlar, sevgili Gustavo, ben sensiz bir oyunla başlayacağım. İkna etmesi bu arada çok büyük bir teknik direktörlük başarısı. Ben seni dışarıda bırakacağım. Önde Valencia'yı da katarak söylüyorum. Alttan orta saha oyuncusuyla oynayacağım.
Hı hı.
Beklerim de çıkıyor. Hatta Uğur yazmış bugün galiba. iki sekiz sıfır oynayacağım. Şimdi bunu yaparken topu ayağında çok tutup adeta topla beraber topu hükmederek savunma yapmak çok değerli bir iş. Ve sevgili Emre Belözoğlu takımına bunu söylemiş ve uyguluyor. Ama dün akşam ilk defa dört buçuk maçtan sonra son yarıda gördük ki ben diğer maçlardan daha büyük bir arıza ki Kasımpaşa'yı Perşembe akşamı seyretmiştim Başakşehir karşısında canlı. Ee, yani bu kadar Kasımpaşa'ya gel gel yapılmaz. Kasımpaşa yeterince ceza kesemedi. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bundan sonra yapması beklenen, yapması gereken şampiyonluk yarışına tutunması için o Galatasaray'ın iki bin on dört on beş sezonundaki kaleci ve savunma performansı gibi bir oyun oynamaktır. Bugüne kadar Emre Belözoğlu döneminde söylüyorum. beş maçta hücumunla geldin. Allah var. Dün akşam da hücumunda nefis bir iş yaptın. Yani dün akşam Fenerbahçe'nin ilk yarısı altı bir bitse şaşırır mısın? altı tane yüzde yüz gol pozisyonu var.
Evet.
üç tane de gol var. altı yüzde yüz demeyelim de altı tane gol pozisyonu yüzde yüz demeyelim. Şimdi ondan sonra işin şu tarafına bakmak lazım. Sen bu savunma işini böyle arazlı halde Alanya, Canı yanmış Erzurum. Sonlara doğru diğer takımlar bilmiyorum. Şu anda Ankara Gücü var galiba. Bunların karşısında oynadığın takdirde canın yanacaktır.
Bir kez daha verelim o grafiği arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla dört buçuk Emre Belözoğlu devresini bir kenara koyuyorum. Hatasıyla, eksiğiyle, gediğiyle yükselen bir oyun. Kendi içinde tık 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 yükselen ve sekizinci şey dokuzuncu devrede hücum anlamında zirve yapan bir Emre Belözoğlu oyunu. Hiç itirazım yok bunu. dokuzuncu devresinde
Şampiyonluk yarışı grafiği arkadaşlar.
dokuzuncu devresinde zirve yapmış bir Emre Belözoğlu oyunu. onuncu devresinde elli dakikada patlak bir defans. Olmaz.
Bahsediyor.
Yani Fenerbahçe adına
Bir kez daha Mehmet Ayan bahsettiği için lütfen rica ediyorum rejiden şampiyonluk yarışının verelim ekrana. Bu konudan bahsetmiyoruz şu anda.
heh, Alanya'da canın yanar.
Evet.
Erzurum'da bilmiyorum. Ankara Gücü'nde canın yanar. Sivas'ta, Sivas o dönemde beşinci lig yarışının baya baya içinde olacak, canın yanar. Kayseri'de yanmaz. Dolayısıyla